Yetkili servis kılığına giren dolandırıcılar tüketicilerin kabusu oldu. Vatandaş sorununa çözüm bulamadığı gibi çoğu zaman elindeki üründen de oluyor. İşte tam da bu noktada tüketicinin mağdur olmaması için Ticaret Bakanlığı devreye girdi ve bir sistem oluşturdu. O sistemin detayları geliyor şimdi ekranlarınıza.
Dolandırıcılar hemen her gün bir başka yöntemle çalıyor vatandaşın kapısını. Yetkili servis dolandırıcılığı da onlardan biri.
Diyelim ki klimanız bozuldu. Yaz ayları hava sıcak. Bir an önce tamir ettirilmesi lazım. Siz de internete girdiniz, yetkili servis yazdınız ve karşınıza çıkan ilk sayfaya tıkladınız. Aman dikkat, o tıklama dolandırılmanıza sebep olabilir.
dört beş tane en üste çıkan o markanın yetkili servisi olduğunu iddia ediyor ama değil. Değil. Bunlar ya alıyorlar cihazı, yüksek bir bedel tahsil ediyorlar. Daha sonra çıkma parçayla tamirat yapıyorlar, getiriyorlar, yarım saat çalışıyor, bozuluyor, adam parayı alıp gitmiş. Ya da cihazı alıp komple kayboluyor. Hatta orada bir takım bilgileri ele geçirip daha fazla zarar verenler, hırsızlık yapanlar dahi olduğuna dair şikayetlerle karşı karşıya geldik.
Peki tüketici dolandırılmak istemiyorsa nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Bu noktada tüketicilerimiz şuna dikkat etsinler. Servis nokta gov nokta tr, bakın unutulacak bir şey değil. Siz bir cihazınıza servis arıyorsanız servis uzantısı devlet kurumlarında gov'dur.
Evet.
Nokta gov nokta tr.
Bu kadar basit.
Bu kadar basit.
Burada ne yapacak tüketici?
Burada Ticaret Bakanlığı'nın kendi e, yayına aldığı bir site bu. Bu sitede markasını yazacak, şehrini yazacak, hatta ilçesini, mahallesini yazacak. Oranın yetkili servisini devlet ekranından görecek. Servis nokta gov nokta tr'yi taklit edemezler.
Ticaret Bakanlığı'nın oluşturduğu sistemin önemine dikkati çeken Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu, dolandırılan kişilerin yapması gerekenleri de anlattı.
Bunlar tüketici hakem heyetine şikayet edebilir diyemem. Çünkü firmanın ticaret ünvanı yok. Açık adresi yok. Bununla ilgili mutlaka ilk yapılacak iş Cumhuriyet Savcılığına dolandırıcılıktan suç duyurusunda bulunacak.